Çok yaşlı olarak sessizce ayrılmalıyım. Kimseye pek gözükmeden ve kimseyi rahatsız etmeden. Masamın üzerinde dünden kalan işler, tamamlanmamış yazılar, okunmayı bekleyen kitaplar ve anılar ve umutlar. Filleri kuyruğundan çekerek tepelere aşırtmaktı görevim. Günler bitti, filler tükenmedi. Ben elimden geleni yaptım. Gerisini siz tamamlayın. Boşa geçmedi hayatım. Daha fazlası olabilirdi. Ama buna da şükür demeliyim. İşte sevgili dostlar, ben böyle veda etmeliyim. İsmail Cem, 1995. Rahmetle ve saygıyla anıyoruz.